Evet arkadaşlar, bugün size beni kimler izliyor ona bakacağız.
Şurada gördüğünüz bakın, ben yardımcı olayım.
yirmi beş otuz dört yaş arası yüzde yirmi bir. yüzde otuz bir kim izliyor?
Kadın.
Hayır. yüzde otuz bir yaş arası.
<laughs> otuz beş kırk dört.
kırk beş elli dört yaş arası da yüzde on iki.
on iki. yüzde on iki. Hocam bir şey diyeceğim. Ben de full şurası. Şimdi diğer yana geçelim. Hani bu biraz futbolla alakalı olduğu için erkeğin izlemesi çok güzel.
Erkekler yüzde altmış beş.
Yani klasik ben bence de.
Kadınlar yüzde otuz dört. Türkiye'nin yüzde doksan üçü şu an beni izliyor. Ve bu
yedi milyon kişi, kişi eksik sadece izlemiyor.
bu nasıl oluyor anlamıyorum. Azerbaycan'dan yüzde sıfır, yüzde sıfır dediğine bakmayın, bir kişi izlemiş.
Bir kişi izlediğinden öyle küçük bir gınımlık bir şey var.
Evet.
Size bir şey diyeyim mi?
Bangladeş'ten nasıl izliyor lan beni?
Hocam bak ben de Türkiye izliyor. Amerika Birleşik Devletleri izliyor. Artık orada ne varsa. Ve bir de e, Meksika izliyor.
Seninki nasıl okuyayım hadi. İnternet çekmiyor.
Benim internetim çekmiyor. İnternetim zorladı.
Çok güzel şu ya. Mesela bakın şu ses var ya.
A S M R yapalım dur.
Berfin'in oyuncağı.
Size şimdi A S M R yapacağım.
Çok güzel bir ses var. Şu turuncu nasıl ses çıkartıyor? Hepsi farklı ses mi çıkartıyor?
Aynen. Hayır.
Aa.
Aynı ses neredeyse. Şuraya.
A S M R rahatlamak isteyenler buraya gelsin. Sessiz gelsin. Bir de mouse
Oha. Şöyle yapsam bir şey olur mu?
yap. A S M R işini bilirsin. A S M R videosu aç belki. A S M R videosu aç.
Hı? <laughs> İnternetim yok, zor değil.
Dört iki part iki.
Var mı? Hı.
Rahatlatıcı bir ses ya bu böyle. Oh. Wow, çok güzel bir ses.
<laughs> Anne.
Boranın sesi geliyor. Önce ortaya koyalım belki. Orta şeyleri var. Kırmızı ses. Oh. Çok güzel kırmızı.
Bak şimdi size full A S M R yapacağım. Sen şunları iki eline de alabilirsin. Bir elini o. Sıkıp sakıp.
Bunlar arkadaşlar Berfin Toyshop'tan almış Berfin bunları. altmış T L.
altmış beş yetmiş öyle bir şey ama zamlanmış da olabilir arkadaşlar.
üç T L altı. Evet arkadaşlar, gördünüz. Bugün video bu kadardı. Like atıp
Abone olmazsanız gece evinizde basar bu şeylerle ağzınızı.
görüşürüz.
Bye.